TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Oyun haftasında son bölümdeyiz. Macit, seni de son kez mi görüyoruz?
Yok, hayır. <laughs> Belki bu oyundan sonra son kez görebilirsiniz ama.
Yani evet, Macit intiharın eşiğine geldi bu oyunda.
Remember Me.
<laughs> Remember Me. Seni de anacağız, merak etme.
Ya beni sınadı bayağı oyun ya. Hani şöyle söyleyeyim. Aslında hikayesi falan dikkat çekici bir oyun, ilgi çekici bir oyun da bir yerden sonra ilerlerken artık sırf incelediğim için ilerledim yani oyunda. Çünkü hakikaten boğdu beni ya.
Ya bu oyun beklenen bir oyun değil miydi?
Beklenen bir oyundu çünkü hikayesi gerçekten çok orijinal. Şimdi bir şey var. Yıl 2080'ler, 21.
Hı hı.
yüzyılın sonları. Fransa'da geçiyor oyun. Dontnod yaptı oyunu bu arada.
Hı.
Yeni bir firma kendisi. Fransa merkezli bu arada. Capcom yayıncısı. Şimdi teknoloji o kadar gelişmiş ki insanlar hafızalarını hani şey yapabiliyorlar artık, kaydedebiliyorlar, saklayabiliyorlar, diledikleri zaman izleyebiliyorlar.
Hı.
Bunu sağlayan bir Sensen diye bir teknoloji var.
Kadını da öyle bir yerde <laughs> bıraktın ki Macit.
Evet, onu şey yapalım.
Aşağı indir bari. Hı.
Memorize adlı bir şirket var. Onun tek elinde bu teknoloji. Ve Paris'te geçiyor oyun. Neo Paris diye geçiyor tabii burada. Burada hani insanların %90'ından fazla, %95'i, %99'u bu şeyi kullanıyor.
Tamam.
Ama tabii hani Deus Ex'te de vardı ya, teknolojiye bağımlı kalıyor insanlar.
Tamam.
Memorize'da aynı bundan faydalanarak hani buna göre hareket ediyor.
Hı.
Kendi özel polis kuvvetleri var. Hani biraz daha diktatörlüğe çeviriyor işi ve yönetmeye başlıyor dünyayı. Bu Nilin karakterimizin ismi. Oyunun bence en güzel <laughs> yanı kendisi. Errorist diye bir örgüt var. Direnen bir örgüt bu. Direnişçiler şeye karşı geliyorlar.
Hı.
Memorize şirketine ve onlar hani saldırılar düzenliyorlar. Biz de onu kontrol ediyoruz. Amacımız Memorize'ın düzenini bozmak.
Bu arada sıradan bir eleman mı yoksa?
Bu bir hafıza avcısı.
Hı.
O arkanda gördüğün şey Memorize'ın cihazı. Yalnız Nili'nin şöyle bir özelliği var. İnsanların hafızalarını çalabiliyor. Onların hafızalarına girip değiştirebiliyor, ufak değişiklikler yapabiliyor. Ve mesela düşmanını öldürürken de aşırı yükleme yapıp onları öldürebiliyor gibi şeyler yapıyor Nilin.
Hı.
Şimdi şöyle ilerleyelim biraz.
Kendisini kimse kontrol edemiyor mu? Onda da varmış nasıl olsa.
Zaten kontrol ediliyordu. Daha sonra onu Errorist'in kendi arkadaşları kaçırdı.
Hı.
Yani kurtardı oradan.
Tamam.
Ops.
Şuradan da çıkamıyorsak ileride neler yaşayacağız kim bilir.
Oyunun tarzı bu mu?
Yani genelde bunları yapıyorsun. Karşına düşmanlar geliyor, onlarla cebelleşiyorsun.
Düşman kim mesela?
Düşman mesela Leapers'lar var. Bunlar insanmış zamanında ama işte bu teknolojiden sonra
I almost had a chance
There's See if you can recover protection modules in this
hafızaya muhtaç kalan insanlar. Yani saldırıyor, normal insanlara saldırıyor.
Hmm.
Onlar da şehri ele geçirmeye çalışıyor. Bir de şeyin özel polis kuvvetleri var.
Hmm.
Memorize'ın.
Lucky you. Your Sensen can now indicate any drone captors you might come across.
Şimdi dronlar var burada, ortalığı gözetleyen. Onlara gözükmeden girmemiz gerekiyor.
Bunu patlatamıyor musun?
Yok, hayır.
Ateşli silahın var mı?
Var ama tam ateşli bir silah değil. Birazdan göstereceğim de bunlara karşı kullanamıyorsun onu.
Bunlar seni mi arıyor yoksa öyle şey mi?
Normal nöbet tutuyor onlar, nöbet.
La Bastille, the prison with the human face.
Şimdi bu Edge sürekli bize destek veriyor dışarıdan.
Admire the lie. Blind machines serving an automated administration.
Kendisi teröristin lideri yanılmıyorsam.
Smell. That noise. It's getting under my skin.
Şimdi şuradan inelim.
In order to get into the prison, you'll need to intercept an empty cell and use it like an elevator.
Her şey bilgisayar ortamında gördüğün gibi. Şuradan binelim ve ilerleyelim. Unreal motoruyla yapılmış oyun.
Hmm.
Unreal Engine. Evet. Grafikleri çok fazla beğenmedim ben, bir tarzı olsa da.
Yani evet.
Yani artık hani eskidi bu görüntüler.
Basit.
This cell.
Bir de şu alt yazılar biraz ilginç olmuş.
It reminds me.
Çok aşağıda değil mi?
Çok aşağıda yani. Ve küçük.
Evet. Ya bu arada hikayeyi anlayabilmek için, takip edebilmek için biraz İngilizce gerekiyor.
Hmm.
Oh. I remember this place. The hopelessness. Like I was never going to leave.
The lower down they keep you, the more of you they take away. They strip memories the old prisons used to take away belts and shoelaces.
Burada da dronlar var. Şimdi onlardan.
How far did I fall?
Hey sis, Nilin, this place has no hold over you.
Burada gördüğün gibi hapishaneye tıkılmış insanlar var. Memorize tarafından.
Hmm.
Nilin de bir zamanlar böyleydi işte.
Evet, Fransızlar kendi dokunuşlarını bırakmışlar oyuna. Nili'nin zıplayışına iyi bakın. <laughs>
Source that terrible metro accident just occurred in Block 4. Surprising, because no line.
Oo.
O seni yakalarsa öldürüyor mu yoksa?
Direkt öldürüyor. Hiç kaçışın yok. Evet, şimdi kapının açılmasını bekleyeceğiz. Şunlar zararsız robotlar.
Hmm.
Kimisi mühendis robotlar, kimisi temizlik robotu. Evet, yavaş yavaş aksiyona doğru ilerliyoruz.
Ah, Sergeant Vaughn, as much as I appreciate your services, I do nonetheless require a minimum standard to the specimens you bring us. I need healthy specimens, not trauma victims!
Yeah, whatever. Just fill out a damn form.
Just in time. I shall mention your slipping standards to Madame.
Evet, şimdi kötü adamı bize gösteriyor ve dövmemiz için bir sebep verecek birazdan.
She wants to do about it.
Hmm.
Oh, gee, would you? That'd be just peachy.
Evet.
Prick.
I know him. Sergeant Vaughn. A bad man.
The worst. He knows the security system inside out.
Nil'in aynı zamanda küçük sekanslar çalabiliyor hafızadan.
Its glitches, its backdoors.
Hı.
Follow him in sealed sequence.
Onları çalıp mesela bir yerlere ilerlemek için onların hafızasını kullanıyor.
It's the only way to get close to him.
Onların yolundan ilerliyor.
Hello, beautiful ladies. Time for your cavity search.
Şimdi kavgaya girmeden önce şu Combo Lab'ı göstereyim. Oyunun bir diğer orijinal özelliği. Burada kendi kombolarını kendin oluşturuyorsun. Hazır aslında var mesela kare, üçgen, kare şeklinde ilerleyen kombolar veya 3 tane kare ardarda.
Hı.
Sen sadece mesela ikinci üçgende sana ne sağlansın ona karar veriyorsun. 4 tane presence var burada.
Hmm.
Mesela mor olan senin özel güçlerini daha hızlı kullanabilmeni sağlıyor. Sarı olanlar sağlık kazandırıyor sana. Kırmızı olan mesela damage veriyor. Zincir olan da bir hareketi double, yani ikinci kez arda arda yapmanı sağlıyor. Sen işine yarayan şekilde dolduruyorsun onları. Ama gördüğün gibi kilitli olanlar var bazıları. Diğerleri soru işareti. Soru işareti olanlar puan kazandıkça açılıyor. Kilitli olanlar da yine oyunda ilerledikçe yukarıda bir anahtar var.
Tamam.
Anahtar kazanıyorsun ve o kilitleri açabiliyorsun. Ben bu şekilde kurdum bir combo sistemi. Şimdi Evet. İstersen şöyle ateş edebiliyorsun ama çok etkili bir silah değil bu. Bak yaptığın komboya göre aşağıda şey çıkıyor.
Bu biraz şeyi andırıyor mu Batman'i?
Dövüş sistemi andırıyor Batman'i çünkü hani rakiplerin sana vurmadan önce yukarıda bir ünlem çıkıyor önce.
Evet.
Seni bir uyarıyor kaçman için. Yalnız dövüşlerde şu arkada küçük bir müzik sesi var ya.
Evet.
O çok rahatsız ediyor beni.
Kesinlikle. Bir de yani vuruyor gibi gelmiyor bana şu anda.
Evet. Şimdi overload yaptık birine. X ile şöyle kaçabiliyoruz. Şimdi aslında ben ilerlemiştim bayağı. Bu özel güçlerin hepsi açıldı ama spoiler olmasın diye bir bölüm seçip başladım. Kayıtlı olarak almıyor şeyleri.
Hmm.
Şu iki yerde mesela birinde düşman robotlarını şey yapıyor sana. Senin tarafına geçirerek sana hizmet etmesini sağlıyor.
Hı hı.
Bir de bomba var. Herhangi bir karakteri seçiyorsun onu. Ona ayrı bir görüntü girer zaten. O bombayı yerleştiriyorsun seçtiğin düşmana ve yakındaki şeyleri patlatıyor. Ben şimdi elimde olan Sense Fury'yi kullanayım.
Onlar bitiyor mu peki?
Yani süresi var. Bak şimdi 55 saniye diyor mesela.
Ha. Dolunca ne olacak yani süre bitiminde?
Süre bittiği zaman tekrar kullanabileceksin. Mesela aşağıdakini kullanabiliyorum şu an. Bir özel hareketim daha var.
Hmm.
Bu da maşallah.
Yani onu doldurman için bir şey yapmana gerek yok.
Yok şöyle. Süre doluyor ama bir de fokus kısmı var aşağıda, mavi var. Onu doldurmadığın zaman süren gelse bile kullanamıyorsun.
Heh, tamam.
Ben şimdi şunu kullanarak onları bir sersemleteyim.
Elemanların öyle ateşli bir silah yok galiba.
Yok, hayır. Ya şu an aslında oyun kolay da normal seviyede bile oldukça zor oyun. Hani fazla şans tanımıyorlar sana.
Ya oyun boyunca şunu yaptığını düşünsene işte. Hani hakikaten o epey sıkıyor insanı.
Evet.
Ya senaryo güzel ama hani ara sahnelerle falan desteklenmediği için sürekli şunu yapıyorsun. Ve bir yerden sonra sıkılıyor insan.
Bir de bu müzik ne kötü ya.
Aslında oyunun şey müzikleri güzel, ana müzikleri güzel. Niyeyse şu dövüşlerde böyle rahatsız edici. Ya elektro seslerle hani beynin allak bullak oluyor.
Oh.
Şimdi bu arkadaşın
Aklından olacaksın.
işimize yarayan hafızayı alacağız. Şimdi overload yapıp infaz gerçekleştireceğiz.
There you go, sis. You got the keys to the kingdom. La Bastille is yours.
Şimdi Remembering diye kısımlar var. Biz şimdi o arkadaşın hafızasından bir kısım aldık ya. Bunları kullanarak görebiliyoruz ve kapıları senkronize edebiliyoruz hemen.
Hmm.
Bu sayede erişim sağlıyoruz içeri.
Tamam.
Oyunun büyük bölümünde bunları yapıyoruz.
This is Orderly 1242. Engage.
Evet, yine bir dövüş sahnesi var. Tamam. Kalkanlı arkadaşlar da var ama onların kalkanlarını patlatabiliyoruz.
Sen vurduğun sürece hiçbir şey yapamıyor ki.
Evet. Ama bu birebir şeylerde tabii. Fazla kalabalık olduğu zaman arkadan darbe yiyorsun başkalarından. Ya oyunda hani çok fazla başka gösterecek bir şey yok Murat abi.
Tamam.
Oyunu şimdi niye beğenmediğime gelirsek. Açık dursun hatta. Nil'ini biraz seyretmiş oluruz.
Senaryo derinliği yok birincisi. Çok güzel bir konu aslında. Yani dışarıdan baktığın zaman ama bunu güzel işlemediğin zaman hani boş bir şey kalıyor orada da. Tamam güzel hafızayla oynanıyor işte 2087'nin 2080'lerin Fransa'sı. Memorize isimli bir şirket, çok güzel bir konu var ele alınan, hani daha önce görmediğimiz şekilde bir şey. Bir fütüristik bir bakış. Ama hani karakterler derin değil. Nili'nin biraz geçmişinden bahsediliyor ama tam inilmiyor.
Hmm.
Bu tarz bir derinlik olmadığı zaman ben kendimi veremedim oyuna. Ve hani sürekli bu şu iğrenç müzikli dövüşlerle ilerlediğim için ve kullanılan renk paletlerinden ötürü boğucu bir ortam var. Bu nedenle hani hakikaten bunalttı oyun beni biraz. Beğenenler olacaktır illaki.
Hı hı.
Yani o elektro müziği sevecekler de olacaktır. Hani ama dediğim gibi hani beni yakalayamadı oyun. Zaten bir oyuncu yani ilk yarım saatte yakalarsa yakalar. Yoksa biraz şey oluyor.
Evet.
Zor oluyor ilerlemesi.
Oyun haftasının sonunda böyle duvara yazılacak bir laf söyledin.
<laughs> Ya beni sarmadı bilmiyorum. Sen de bir 10 dakika izledin. Sen ne diyorsun?
Yok, beni zaten hiç sarmadı yani ilk saniyeden itibaren sarmadı da PC'de var, PlayStation'da var, Xbox'ta var.
Evet, PC'de var. Xbox'ta var. 3 platformun oyunu. Ama bu biraz daha hani konsolda daha rahat oynanacak bir oyun.
Hmm, evet kesinlikle öyle.
Yani kombolar olsun, yapacağın hareketler olsun daha rahat ilerleyebileceğin bir oyun. Hani böyle güzel orijinal bir senaryoyu keşke daha iyi şekilde değerlendirselerdi.
Hmm.
Hani oyun haftasını daha iyi bitirmek <laughs> isterdim ama.
Ne bakalım. Önümüzdeki haftalara bakacağız Macit.
Evet, sen Company of Heroes'la geleceksin sanırım.
Evet. Yeni geldi o.
Onu evet.
O yetişmedi yani bu haftaya yetişmedi. Daha dün geldi.
Onu zaten tek başına ayrı bir ele almak lazım. Öyle oyun haftasında kaynamasın.
Tabii. Evet. Sen de başka oyunlarla geleceksin. Hazırlığını yapıyorsun.
Evet. Evet.
Levent abiyi bekliyorsun galiba. <laughs>
<laughs> Ya bir de yaz artık durağanlaştı oyun sezonu biraz.
Hı.
Daha Eylül'de, Ekim'de hareketlenecek.
Tabii canım.
Hani belki Levent abi indie oyunlarla biraz şey yapar, yer alır.
Hı.
Çünkü retail, AAA oyunlar hakikaten yazın duruyor biraz.
Evet.
Piyasa duruyor çünkü.
Hı.
Bekleyeceğiz artık yeni sezonu.
Şeye ne kadar kaldı Battlefield 4'e?
O var daha ya.
Ekim miydi o? Kasım mıydı?
Ekim olması lazım.
Hı. Videoları çıkıyor haberi ama Ekim'de.
Call of Duty ile yine yakın birbirine çıkacaklar.
Hı hı.
Bakalım.
Hı. İyi o zaman Remember Me diyoruz. Biz ne kadar kısa zamanda unutursak o kadar iyi.
Evet. <laughs> Ne kadar. <laughs>
<laughs> Evet, bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.